Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Berat. Bugün sizlerle beraber e, P K X oynayacağız. Bu oyunu bayağı bir oynuyordum. Videosunu çekmeye de çok çok çekmek istiyordum. O yüzden çekmeye başladım. Size hemen gidelim, biraz para kazanalım. Çalışalım. Okulumuza gidelim. Derslerimizi çalışalım. Ondan sonra video bitir, bitirebilmemiz var. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben ilk önce benim köpeğim Pati'yi göndermek istiyorum. Çünkü bana hiç rahat vermiyor arkadaşlar. Hemen gidelim. Zaten evime yakın. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ses için kusura bakmayın. Arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Değil mi? Bir like atın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bir like. Ücretsiz değil. Paralı değil, ücretsiz. Bir tane bas. Kanalımıza abone ol. Üçü de bedava. Basın, abone ol. Bugün yanımda Tayas, Tayasin olması lazımdı. Yanımda değil. Giysene şu üstü. Ha, giymişiz. Tamam arkadaşlar, benim dolabım tabii ki de bu. Şimdi dersimize geçeceğiz. Şöyle şuraya oturalım. Çocuklar dersimiz bitmiştir, gidebilirsiniz. Tamam hocam. Berat müdür seni çağırıyor. Tamam hocam. Efendim müdür bey. Berat sen çok çalışkan bir insansın. Seni hepimiz çok seviyoruz. Evet hocam, doğrudur. Ama sen çok uslu bir insansın. Seni sınıf başkanı yapmaya layıkım. Tamam hocam. Çok iyi. Çok güzel Allah. Of. Müdürden de ben çok korkuyorum arkadaşlar.
Şöyle ben üstümü değiştireyim. Ben üstümü değiştireceğim arkadaşlar. Benim ikinci üstüm. Let's go. Aslında en sevdiğim bu arkadaşlar. Nasıl? Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın ses için. Ben gideceğim şeye, hemen pizzacıya çalışmaya gideceğim. Neden diyeceksiniz gece? Çünkü ben geceler çalışmaya başladım. Sadece üç kere dağıtım yapacağım, sonra evimize gideceğiz. Birazcık para kazanacağız. Arkadaşlar buz bölümü var ya, kayma. Ayakkabılarınız kaykay oluyor. O bölümü ben tam çekmedim. Çok hastaydım. Arkadaşlar siz like atın. Ben de her şeyi çözeceğim. Bu kadar basit. Şöyle sanırım var. Evet, buyurun efendim. Teşekkürler oğlum. Paramızı alalım. Tamam. Arkadaşlar benim parama böyle bakmayın. E, dört bin param vardı, ev almayı düşünüyordum. Ve harcadım. Arkadaşlar siz için tekrar kusura bakmayın. Böyle düzgün bir yerde olsaydım çekerdim de. Peki siz de beni görürseniz, benim ismim her türlü arkadaşlar. İsmim arkadaşlar. Bu kadar basit. Siz yazın eğer ki bu oyunu oynuyorsanız. Benim ismim çıkabilme şansı yüzde yüz. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Nerede? Heh. Şurada. Let's go. Biraz az para alıyoruz ama sıkıntı yok. Hoppa. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Şimdi gecenin saat bilmiyorum kaçı. Telefonuma da bakmak yasak. O yüzden bakamıyorum. Aldayım. Şöyle siz de alın bayım. Şöyle pardon biraz geç kaldım ben. Siz de alın. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz ben eve gideceğim. Ee, eve gideceğim tabii ki de. Ee, çünkü eve gidip uyuyacağım. Gel oyunda ama uyuyacağım ve sizi de oyuna çağıracağım. Hadi bakalım. Like atın, kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Arkadaşlar şimdi evimize geldik. Şimdi biraz uyuyacağım. Birazcık atıştırmalık yapacağım. Uyuyacağım. Televizyon izleyeceğim. Uyuyacak. Şöyle evimi tam düzenlememişim. Patiyi de çağırmak istemiyorum. Çünkü bana hiç rahatlık vermiyor. Seviyorum ama hiç rahatlığım yok. Hmm. Oh. Sabahın saat kaçı? Saat yirmi dokuz, saat bir. Tık tık tık. Şöyle bir şeyler atıştırmak. Gecelik üstümü giymeyi de unutmuşum. Nerede gecelik üstüm? Ay, ben biraz televizyon izleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel gittik. Sabah da olması lazım. Ben bir pencereden bakayım. Sabah tamam, o zaman biz de biraz gece turu yaparız. Nasıl?
Şu kızı evden atmak istiyorum. Her kimse adı. Sayesinde çalışalım, beraber video çekildik, ne güzel. Eğer ki benim kanalıma abone olup bildirimleri açın. Tayyat'ın kendine yeni e, TikTok hesabı ve şey açmış. E, neydi adı? TikTok hesabıyla e, YouTube hesabı açmış kendisi. Onda kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? Lütfen beğen, kanala abone ol, bildirimleri aç. İkisi de bedava. Hani üçü de. Birazcık gece turu yapar. Arkadaşlar ben şimdi gideceğim. Işınlanayım mı acaba? Ne ışınlanması? Ya bir tane fotoğraf çekelim. Bakın ismim arkadaşlarım. Böyle. Arkadaşlar size e, şey alan takipçilerimi göstereyim mi? Bir dakika, nerede benim takipçilerim? Burası değil. Burası mıydı acaba? Evet, burası. Bakın beş takipçinin takip gönderilenler dört. Ondan çok gönderemiyorum. Bunlar işte. Paticik yanında. Bu da benim kuzenim. Akşam oynadım dedim video çekelim mi, dedi yok. Ne dedim, tamam. Şimdi arkadaşlar video bitirebilirim. Bu da patili, patinin küçükleri. Bak bu da pati, patinin küçük. Bak bu da patinin uyuşu. Bu da benim eski yatağım. Burası, burası benim eski ismim. Hani o günleri özledim. Şimdi arkadaşlar video bitireceğim. Ne oldu? Reklamlardan nefret ediyorum arkadaşlar. Ben reklamın bitmesini bekleyeceğim. Sonra size gelelim. Let's go. Arkadaşlar geldim. Sayılır. Arkadaşlar video bitireceğim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.